Merhabalar arkadaşlar. Tıbbi istatistik ve tıp bilimine giriş vize sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ya vize soruları ama finallere çıkma olasılığı var yine bunların. Final konularına dahil olabilir vize konuları. Final sorularına daha hiç bakmadım. Vize sorularına çalışmıştık sadece. O yüzden vize konularıyla devam ediyorum. Bu soru 2015 yılında görüldüğü gibi vizesinde çıkmış bir soru. Belki 2017 yılında izliyor olabilirsiniz ama geçen senenin, şu an anlattığım seneye göre, tarihe göre geçen senenin çıkmış bir sorusu. Hatta bu soruya benzer soru. Aritmatik ortalama, medyan mod, standart sapma. Bu sene de yine soruldu vizede. Senede sorulacağına inanıyorum yani vizede. 2017 vizede de çıkar yani. Yani bunu bilin arkadaşlar. Bu soruyu banko olarak çalışabilirsiniz. Hatta birazdan çıkmış soruları da göstereceğim. Çıkmış sorular da var. 2015-2016. Onları da ayrı olarak paylaşacağım ayrı videoda. Cevapları yok ama sorular var. Zaten sınav kötü geçmişti benim. İyi bir not alamadım. Yani çok da büyük etkili 3 soru çıkmıştı. Puanlar da yüksek oluyor. Neyse, sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Soruda 40 adet tiroid hastasının T3 değerleri verilmiştir. T3 tıpta herhangi bir terim yine. Bu veri setini kullanarak, zaten işimiz bizim veriyle burada. 8 sınıflı bir tablo oluşturunuz. Bu sınıflandırılmış tabloyu kullanarak aritmatik ortalama, medyan, mod, standart sapma değerlerini bulunuz demiş. Bizim elimizde 40 tane veri var. Bu verileri kullanarak aritmatik ortalama, medyan, mod, standart sapma değerlerini bulacağız. 8 sınıflı bir tablo oluşturmamız istendiği için biz burada sınıf aralığını bulmamız şart. Öncelikle tablomuzu da yazabiliriz şu şekilde. Tablomuzu oluşturalım. Verilerimiz şurada dursun veriler. Duruyor zaten burada. Hiçbir yere gittiği yok. Tablomuzu oluşturalım. Bu ne hayda. Arkadaşlar biraz önce bir Adobe Reader'da bir hata oldu. O yüzden kesilme oldu. Nerede kalmıştık tam olarak hatırlamıyorum ama sorunun ortasından devam edeceğim yine. Bize burada 40 adet veri verilmiş. Bu 40 adet verinin 8 sınıflı bir tablo oluşturmamız istenmiş ve bu tablodan yararlanarak aritmatik ortalama, medyan, mod, standart sapma değerlerini bulacağız. Aslında bizim bu tabloyu oluşturmamızdaki neden Bu tabloyu oluşturmamızdaki nedenin asıl nedeni buradaki kullanacağımız değerler için oluşturuyoruz aslında tablomuzu. Mesela standart sapmada x, y eksi x'in değili demiş burada. Bu x'in değili aslında aritmatik ortalamayı gösteriyor. Mesela burada fi çarpı x'i demiş. Bunu tabloda sonucunu bulup yerlerine koyuyoruz formülleyerek. Burada değerlerimizi bulalım. 8 sınıflı bir tablo oluşturalım. 8 sınıflı bir tablo oluşturabilmek için sınıf aralığını bulmamız gerekiyor öncelikle bizim. Biz tablomuzda şu sütun değerlerinin başlıklarını yazarız önce. Bunu yazabiliriz. Zaten notlarımız yanımızda açık olacak sınav zamanında. Sınıflar, sınıf limitleri, frekans, sınıf değerleri, fi çarpı x i. Sınıf sınırları ise alt sınıf sınırı, üst sınıf sınırı, x i eksi burada x'in x değerlerinin aritmatik ortalaması yine x üzeri. Burada da fi çarpı x i eksi x'in değerinin karesi var arkadaşlar. Saat biraz geç oldu, anlatmakta biraz zorluk çekiyorum. Bazı yerlerde hata olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Sınıf aralığını bulmak için bu tabloda bize verilen verilerin en büyüğünü en küçüğünü çıkarmamız gerekiyor. Bu tabloya bakıldığında en büyük değer 130 olarak görülüyor. 130 olarak görünüyor. Başka büyük değer var mı diye bakıyorum. Yok. 130'u aldık. Eksi 93 ise bizim en küçük değerimiz. 93'ten daha küçük değer var mı? Yok. En küçük değerimiz de burada 93 olarak. Çıkardığımız zaman aradaki farkı 8 sınıflı olduğu için 8 sınıflı olacağı için 8'e bölüyoruz. Bu da 4.625 yapıyor. Bunu da yuvarladığımız zaman 5 gibi bir değere denk gelecektir. Birinci sınıf aralığı 93'ten başlayıp üstüne <clears throat> 5 eklediğimiz zaman 98, yani ikinci sınıf limitinin başlangıcını oluşturur. 6'ya yazarız 5 ekleyip. Daha sonra 5 eklediğimiz zaman 3. sınıf aralığının başlangıcı olur. <clears throat> Özür dilerim. 5 eklediğimiz zaman 4. sınıf limitinin başlangıcı. Bu şekilde 5 ekleyerek 128'e kadar gider. Ve bunun arasındaki değer 97, yani bir eksi kadar olmak zorunda. Çünkü 97'de dahil buna. 98 ise ikinci sınıf. 98 ve 102 arasındaki değerler 98 ile 102 dahil bunlara. İkinci sınıf aralığını oluşturur. 103 ile 107 arasındaki değerler zaten 98'in bir eksiği, 103'ün bir eksiği. Bunları 5 ekleyerek bulduk. Sınıf limitlerinin alt sınırlarını beşer beşer ekleyerek bulduk. Üst sınırları ise bir önceki sınıfın alt sınırı bir önceki, yani İkinci sınıfın alt sınırı birinci sınıfın üst sınırını oluşturur. Üçüncü sınıfın alt sınırı ikinci sınıfın, yani kendinden bir önceki sınıfın üst sınırını oluşturur. Bir sınıfın alt sınırı. Bakıldığı zaman dördüncü sınıf alt sınırı kendiliğinden bir önceki sınıfın üst sınırını oluşturmuş yine. Bu şekilde sınıf limitlerimizi yazarız. Daha sonra frekans, bu verilen toplamda 40 adet verinin 93 ile 97 arasında kaç tanesi? 93 ile 97 arasında. Bunlara 93 ile 97 de dahil. Bir tanesi 93 ile 97 arasındaymış. İkinci sınıfa baktığımız zaman ikinci sınıfın frekansı 6 olarak bulunur. Üçüncü sınıfa baktığımız zaman üçüncü sınıfın frekansını ise 5 olarak bulacağız. 103 ile 107 arasındaki değerlerin sayısı 5'miş. Diğer frekanslarla sırasıyla 10, 6, 2, 1 ve 1 şeklinde devam ediyor. Frekanslar toplamı 40 olarak bulunacak arkadaşlar. Daha sonra sınıf değerleri dediğimiz şey var. Sınıf değeri dediğimiz şey ise sınıf limitlerinin tam ortasına sınıf değeri deniyor. 93 ile 97'nin tam ortası topladığımız zaman ne çıkar? 100 kaç çıkıyor? <clears throat> 190 çıkıyor. 192'ye bölün 95. Yani sınıf limitlerinin 2'ye bölümü sınıf değerini verir. 98 artı 102 bölü 2 100, tam ortası 105'tir. İkisini toplayın 2'ye bölün 105 çıkar. Sınıf değerleri 110, 115, 120, 125, 130. Zaten bir sınıf değerini bulduğunuz zaman beşer beşer artacak. Pratik şekilde bunları da yazabilirsiniz. Çünkü her birinin arasındaki fark neydi? 5'ti. Çünkü sınıf aralığımızı biz 5 olarak bulduk. Sınıf değerleri de beşer beşer artmakta. 130'a kadar. Her birinin sınıf değerini de bu şekilde hesaplamış olduk. Sınıf değerlerimize xi dersek frekansımızda da fi diyeceğiz. Yani frekansı f ile gösteriyoruz. Sınıf değerini ise x ile gösteriyoruz. Burada fi çarpı xi değerlerimizi bulacağız. 5. sütunda. 1 çarpı 95 95, 6 kere 100 600, 5 çarpı 105 525, 9 çarpı 910 990, 10 çarpı 115 1150, 6 çarpı 120 720, 2 çarpı 125 250, 1 çarpı 130 130 şeklinde bulunacaktır. Burada bunların toplamı ise 4460 olarak bulunacaktır. Sınıf sınırlarını bulmak için ise şöyle bir formülümüz var. Formül demeyeyim de burada vermemişiz sınıf sınırlarının nasıl bulunduğunu. Zaten bunu bir önceki konuda hatırlıyor olmamız lazım. Burada yazmamışız sınıf sınırlarının nasıl bulunduğunu. Sınıf sınırları nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Sınıf sınırları ilk önce üst sınıf sınırı bulunarak yapılıyordu. <clears throat> Birinci sınıfın üst sınıf sınırını nasıl buluyorduk?
Şu sınıf limitlerinde birinci sınıfın üst sınıfıyla ikinci sınıfın alt sınıfını toplayıp ikiye bölerek birinci sınıfın üst sınırını buluyorduk. 2'ye toplayıp 2'ye böldüğümüzde 97,5 olarak bulunacaktır zaten. Çok basit bir şey. Aradaki fark 1 olduğu için yarım fazlası üst sınıf 97'nin yarım fazlası ya da 98'in yarım eksiği 97,5 olarak pratik olarak hesaplayabiliriz. Daha sonra bu değerden sınıf aralığına çıkardığımız zaman alt sınıf sınırını da bulmuş olacağız. 97,5 90, 92,5 ile 97,5 arasındadır sınıf sınırları birinci sınıfın. Daha sonra her birini bu şekilde 5'er ekleyerek alt sınıf, yani birinci sınıfın alt sınıf sınırına 5 ekleyerek ikinci sınıfın alt sınıf sınırına, daha sonra ikinci sınıfa alt sınıf sınırına 5 ekleyerek üçüncü sınıfın alt sınıf aralığına 5 ekleyerek bunların tamamını sıralı bir şekilde yazabiliriz. 92,5, 97,5, 102,5, 107,5, 112,5, 117,5, 122,5, 127,5 şeklinde bulunacaktır. Daha sonra ikinci sınıfın alt sınıf sınırı birinci sınıfın üst sınıf sınırını oluşturur bu sınıf sınırlarında. Daha sonra bunları 97,5, 102,5, 107,5 çapraz olarak ya da bunlara yine 5 ekleyerek buraya da yazabiliriz. Bunlar da beşer beşer artmakta. Bu sınıfta alt sınıf sınırları ve üst sınıf sınırlarını bulmuş olduk. X'i dediğimiz şey sınıf değeriydi. Sınıf değeri eksi x'in aritmetik ortalaması. X'in aritmetik ortalamasını şu şekilde hesaplayabiliriz. X değerlerimiz bizim x'in aritmetik ortalaması dediğimiz şey ise yani yukarıdaki veri tablosunun aritmetik ortalaması aslında. Bu veri tablosunun aritmetik ortalamasını da şöyle bulabiliriz. Fi yani frekansların, her bir frekansın sınıf değeriyle çarpılmasının çarpıyoruz. Her bir frekans değerini her bir sınıf değeriyle çarpıyoruz her sınıf için. Bunları daha sonra topladığımız zaman bizim elimizde bir değer olacak. 4460 diye. Bunu elimizdeki veri sayısına böldüğümüz zaman aritmetik ortalamayı bulabiliriz. Yani şuradaki verileri toplayıp 40'a böldüğünüzü düşünün. Hemen hemen yaklaşık bir sonuç çıkacaktır zaten. Bu 111'e. Daha sonra bu 111.5'i her bir x'den teker teker çıkaracağız. 95 eksi 111.5 111.5 yerine 112 de yazabiliriz. Yukarı yuvarlayalım bunu. 95 eksi 112 eksi 17. O 100 eksi 112 eksi 12. 105 eksi 112 eksi 7. 110 eksi 112 eksi 2. 115 çarpı 115 eksi 112 3. 120 eksi 112 8. 125 eksi 112 13. 130 eksi 112 18 olarak bulunacaktır buradaki değerlerimizde. Bu sütundaki değerlerimizi hesapladıktan sonra aritmatik ortalamamızı bulduk, bize sorudan istenen medyanı bulmamız gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Şunu da kullanacağımız için fi çarpı şu değerin karesi. Bunları da hesapladığımız zaman 17'nin karesini aldığımız zaman şu değerleri ise fi çarpı şu sütundaki değerlerin karesiyle çarpıyoruz. 17'nin karesini aldığımız zaman 289 çıkıyor. Frekans 1 olduğu için 289 otomatikman 1 ile çarpıldığı zaman 289. 12'nin karesini alıp 6 ile çarpıyoruz. 7'nin karesini alıp 49 çarpı 5 245 çıkıyor burada. Hesap makineyle yapabilirsiniz. 4'ün karesini aldığımız zaman 2'nin karesini aldığımız zaman 4, 9 ile çarptığımız zaman 36. 3'ün karesini alın 9, 10 ile çarpın 90. 8'in karesini alın 64, 6 ile çarpın 384. Hesap makinesiyle bunları tek tek yapıp hesaplayabilirsiniz. 13'ün karesini alıp 2 ile çarpın. Daha sonra 18'in karesini alıp 1 ile çarpın. Bu da 324 olarak çıkacaktır. Bunun toplam değeri ise 2570 olarak bulunacaktır. Medyan nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Medyan, örneğin 5. sınıfın medyanını hesaplamamız istensin bizden. Medyan dediğim şey şu şekilde hesaplanıyor. Alt sınır 5. sınıfın frekansı, 4. sınıfın aralığı, 4 sınıfın aralığı, önceki frekans toplamı. Arkadaşlar biraz yorulduğum için burada biraz mola vereceğim. Durdurup. Arkadaşlar medyanı bulmak için ilk önce medyan sınıfını bulmamız gerekiyor. Medyan sınıfımızı burada 5 olarak bulmuşuz. Aslında medyan sınıfımız 4'tür. Bunu nasıl bulduk? Medyan sınıfı bizim burada toplamda 40 tane değerimiz var. Bu 40 değere artı 1 ekleyip, yani 41 kaç tane verimiz varsa 1 ekleyip daha sonra bunu 2'ye bölüyoruz. Burada 40 artı 1, 41'i 2'ye böldüğümüz zaman ne çıkar? 20,5. 20,5 hangi değer arasında bakıldığı zaman 20,5 nereye düşüyor diye baktığımızda bunları toplayarak gidiyoruz. 1 artı 6 ne yapar? 7. 5 daha 12, 9 daha 20, Ne yapmıştı ya? 10, 16, 21. 20,5 ise 4. sınıf aralığına düşecektir arkadaşlar. Yani 21'den büyük olsaydı eğer 5. sınıf aralığına düşecekti. Bizim medyan sınıfımız 4. sınıf olacak arkadaşlar. Daha sonra medyanı hesaplamak için alt sınır, yani 4. sınıfın alt sınırına bakacağız. Alt sınırımız neymiş? 108. 4. sınıfta. Alt sınırımız 108. Yani burada 5. sınıfa göre çözülmüş. Burada biz medyanın sınıfını yanlış hesapladık. Yani 4. sınıf olması gerekiyor. 4. sınıfa göre hesap yapılması gerekiyor aslında. Özür dilerim, yani yine burada bir hata yaptım. Yani çünkü 5 değil 4 olması gerekiyordu burada. Şimdi medyanı hesaplayalım. Medyan alt sınırı gösterir. İlk önce toplayacağımız kısım. Alt sınıra bakıyoruz sınıf. Alt sınıf sınırı 4. sınıfta 107,5. Hemen şurada düzelttim onu. 107.5 olarak buraya yazdık. Artı 20. Burada 20 dediğimiz şey eleman sayısının 2'ye bölümü. N'imiz 40'tı. 2'ye bölün. 20 çıkar. Eksi bu da bir önceki frekans toplamı. F eksi M eksi 1. Bakıyoruz 4. sınıfa göre işlem yaptığımız için bir önceki frekanslar toplamı 1 artı 7 5 daha 12 olur. Eksi 12 bölü FM dediğimiz şey ise 5. sınıfın frekansı. Yani bir önceki sınıfın frekansını istiyor bizden. Bir önceki sınıfın frekansı da 10 neymiş? Bir önceki frekansın, yani 5. sınıfın frekansı bir sonraki değerin frekansı o ise 10'dur. Yani FM 5. sınıfa göre yaptığımız için 5 yazmışız. 4. sınıfın frekansı 9. Buraya 9'u yazdık. Çarpı 5. Yani burada bilmemiz gereken arkadaşlar, tekrar medyanı baştan anlatayım. Şimdi tam olarak oturtup öyle anlatayım. Biraz yanlış anlattım çünkü şurada karalamalar falan yaptığım için. Medyan sınıfını bulmamız gerekiyor. Medyan sınıfı bize verilen veri sayısını artı 1 bölü 2 yaparak buluyoruz. Yani hangi aralıkta olduğunu bulmak için frekans aralığını buluyoruz. 41 bölü 2'den 20,5 çıkacak. 20,5 frekansları topluyoruz. Nereye denk düşerse oradadır. Topladığımız zaman 20,5 4. frekansa dahil oluyor. 20,5 4. sınıf medyan sınıf olarak seçilir. Daha sonra 4. sınıfın alt sınıf sınırı yazılır. Alt sınıf sınırını yazdık. Artı N bölü 2 eksi önceki frekanslar toplamı bölü kaçıncı sınıf üzerinde işlem yapıyorsak o sınıfın frekansı yazılır çarpı sınıf aralığı. Sınıf aralığımız da bizim 5'ti, değişmiyor. Daha sonra buna göre sonuç hesaplanır. Mod dediğimiz şeyi bulmak için de yine buradaki formül kullanılıyor. En çok tekrar eden sayıdır mod. Frekansı en büyük sınıf en çok tekrar eden sayıyı verir bize. Mod en çok tekrar eden sayıydı arkadaşlar. Frekansı en büyük sınıf mod sınıfımızdır bizim. Frekansı en büyük olan sayı bakıldığı zaman 5. sınıftır. 5. sınıf üzerinde işlem yaptığımız zaman alt sınırını yazıyoruz. 5. sınıfın alt sınırı 112,5'tu. Artı delta 1. Önceki frekans sınıfla frekans farkı. Önceki sınıfla frekans farkı 1, 9 ile 10'un farkı 1 olduğu için 1'i yerine yazıyoruz. Bölü sonraki sınıfla frekans farkı delta 2'de. Sonraki sınıfla frekans farkı 4. Önceki sınıfla frekans farkı 1, delta 1'i gösteriyor. Sonraki sınıfla frekans farkı 4. Yani burası 1 bölü 5 yapacaktır. Çarpı 5. 5'ler birbirleriyle sadeleşir. Burası 1 olarak kalır. 112.05 artı 1, 113.5 olarak bulunur. Standart sapması da bu formülden bulunabilir. Buradaki değerleri zaten biz tabloda elde ettik. Burada fi çarpı xi eksi x değerlerinin aritmatik ortalamasının karesinin toplam sembolü. Yani kök içinde şu değeri yazacağız. 2570. Biz bunu zaten tabloda elde ettik. Az önce söylediğim gibi. Ve fi'lerin toplamı 40 olarak elde edildi. Frekanslar toplamı. Bunu da hesapladığımız zaman 2570 bölü 40 64.25 olarak çıkacaktır. Bu da kök içinden 8.5 olarak çıkar arkadaşlar. Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yani burada dikkat etmemiz gereken medyan, mod, standart sapma. Zaten standart sapma tablodaki değerleri nasıl hesaplandığını anlatmıştım. Tablodaki değerleri tık tık yerine koyarak standart sapmayı buluyoruz. Daha sonra mod için en çok tekrar eden sayı bizim modumuz oluyor. O sınıfı mod sınıfı olarak alıyoruz. Medyan sınıfı ise veri artı 1 bölü 2. Bu bizim çıkan sonuç hangi frekans aralığındaysa, yani topladığımız zaman hangi frekansa düşecekse o bizim medyan sınıfımız olmuş oluyordu. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar sınavlarınızda. Umarım anlatabilmişimdir. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Eğer anlatmamla anlamadıysanız videoyu yani sesini kısıp tek tek inceleyebilirsiniz. Kendiniz incelerseniz daha iyi anlayabilirsiniz.